Hem muhalefetin hem de sosyal medyanın tepkisini çeken internet düzenlemesine verdiği onayı yine sosyal medya üzerinden duyurdu.
Merhaba, yaklaştım.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül Macaristan dönüşü ayağının tozuyla internet düzenlemesine onay verdi. Hem o onayı hem de gerçeklerini internetten Twitter üzerinden paylaştı takipçileriyle. Söze internet düzenlemesiyle ilgili kendisine gönderilen mesajların yoğunluğunu anlatarak başladı. Düzenleme ile ilgili kendisinin kaygı duyduğu iki maddeyi hükümetle paylaştığını söyledi. Cumhurbaşkanı o maddeler değişecek dedi ama takipçileri ikna olmadı. Ard arda takibi bırakanların sayısı 10 binleri buldu. Gül'e tepki gösteren ilk isimse CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu oldu. Kılıçdaroğlu Gül'e tepkisini Cumhurbaşkanı'nın daha önce attığı ancak Twitter'da çok kullanılan bir tweetiyle gösterdi. CHP lideri mesajını insan gerçekten hayret ediyor notuyla bitirdi.
Eğer veto etmezse Twitter'da sileceğim Sayın Cumhurbaşkanı'nı, takip etmeyeceğim artık.
Cumhurbaşkanı'nın yasayı onaylaması durumunda takibi bırakacağını açıklayan ilk isim BDP Şırnak Milletvekili Hasip Kaplan'dı.
Sayın Cumhurbaşkanı'nı takip etmeyeceğim artık.
Sözünü tuttu, Gül'ü Twitter takip edilen listesinden çıkardı. Sosyal medyada en çok takip edilen, takipçi sayısı 4 milyon 390 bin civarında olan Cumhurbaşkanı yaklaşık 12 saat içinde 90 bine yakın takipçi kaybetti. Gül'ün takipçi sayısı 4 milyon 300 bine düştü.